Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in mutfağına hoş geldiniz. Herkese hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun. Cumalarımızdan geldik, Allah kabul etsin. Bugün de pasaportlara başvurduk arkadaşlar. Yazıldık, şişini yatırdık. Bunları geçen hafta aldıydık. Dur bugün kuran, dur yarın kuran, dur çite gidelim, dur şunu yapalım derken kaldı.
Yine düşürmemiş, iyi havuçmuş.
He. Bunları 3 patlağa kuracağım şöyle arkadaşlar. Malzemesi bir şey yok. Bir kaya tuzu olacak. Bir de bulgur veya düğü. Başka bir şeysi yok. İçine şey katıyorlar ama biz ondan katma yok. Ne onun adı? Bunun şişesi varmış. Şalgam turpu. Ona gerek duyma yok. Bu orijinali buymuş bunun. Siyah havuç, kaya tuzu, bir de bulgur. Yıkadı, ikinci de yıkayıp ondan sonra doğrayacak.
Burada ayıtla ayıtla edecek yer içinde.
Burada mı gidelim?
He şurada dedim. Orası isterim battaniye. Güneş hanı dedi.
Masanın üstüne yapsak daha iyi olmaz mıydı?
Yok. Orası kim çıkacak yer orada oturamam.
Ben doğrarım, sen şimdi. Ne kız, gomuş koktu. İyi. Gomuş koktu diyorum.
Ateş yaktı.
Ha.
Karanlık çıkıyor.
Karanlık çıkıyor.
Pek aydınlık değil yani.
Evet arkadaşlar, havuçları şöyle bölüyorum. Havuçlar da havucumuş ha. Bir haftadır duruyor hiç.
Güzelmiş le.
Ne pörüşmüş ne.
Çittimemiş.
Şöyle dörde bölüyorum. Buldu mu?
Oraya koyduydum da şey önüne şey attık ya. Ağaç.
Cilveler öyle uzun uzun etmişler.
Pek de uzun çıkmadı ya. Böyle iyi şöyle. Dörde bölüyor arkadaşlar. Buradan 3 patlak çıkar. 4 kilo havuçtan normalde 1 kilo 250 gramdan bir şey çıkıyor. Ne önemli.
Kelleni kesiliverecek de. Şöyle iyi.
Elim kesiliyor mu?
İyi, ince oldu.
Kesmeye niye kesiyorsun? Azıcık el çek.
İleri mi gideyim?
Evet.
Ne bileyim ben de yanında iyi çıkıyor diye.
Şöyle şöyle iyi olur.
Ha. Önü de iyi olmamışmış bak. İnce iyi oldu.
Adana'da çok yedim ben bunu arkadaşlar. Yazın giderim çalışmaya. Eski otogar var. Bilenler bilir o altı minareli caminin orada. Girne Köprüsü'nün orada. Şöyle mı? Oraya indiğinden önce merdiven vardı. Bunlar pörşü gibi olmuş var ya.
Önü de aldıklarım. Sonra aldıklarım iyi.
Oraya indin adam şalgam satardı. Şeyin merdivenin başında oradan alır girdim. İçine de buz kollardı yazın. Taneyi pek severim. Buna tane derler orada. Taneli. Adanalılar iyi bilir taneyi.
Çillenmişmiş bak onlar hilki olur.
İyi.
Öyle şey diyeceğim çillenmiş diyeyim hoca.
Eksik olur mu?
Olur. Tohum olur.
Nasıl büyümüş adam.
He. Yerini sevmiş. Yine seven gitti kul olmuş, kul olmuş. Yine sevmeyen kul olmuş diye. Kul olmuş.
Öyle. Simsiyah oluyor bu. Arkadaşlar bu çok faydalı diyorlar. Havucu var ya. Şalgam da çok faydalı. Şöyle var ya.
Vallahi ne yiyorsan o hiç canım istemiyor benim onları. Sevmem ben sen seven.
Bu bozulmaz bir şey olmaz. Bu faydalı diyorlar. Sen niye sevmiyorsun da? Bu da üçe bölüm. Bu biraz daha genişmiş. Şöyle.
Eldiven bir şey elimi siyahlaştır şimdi bu. Of.
Şeyde eldiven var. Aşağıda. İki tane.
Gayrı oldu ya. Ya bayağı şey diyormuş işte.
Poşette de laylım eldiven var.
O zaman doldurkan görüşük arkadaşlar, sizi yormayalım.
Haydi bakalım. Abam çek bakalım hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi doğradım şöyle. Yıkamasını zaten önce yaptırdık. Şöyle.
Ben sokayım mı?
Sen dur Yüksel, sen bak.
Gel Yükselim sen bu yana gel gel.
Sen bak bakalım. Kameranın önünden kaç şöyle.
Kim?
Hı. Tatlı mı Yüksel?
Tatlı diyor.
İyi.
Tatlı mı?
Hı.
Tatlıymış.
Şöyle bölüştüreyim. Aslında 4 pat tatlı olabiliyor mu?
Bir de yağ patlağına kur o zaman.
He. Girik ya, iyi olur. Bunu kurduğumuz şişini çıkaracak. İçini süzecek arkadaşlar. Bulguru süzecek, şişede kalacak bulgur içinde. Şişini değiştirecek yani. Kabını.
Kaplarını.
He. Tanesini şeye koyacak dolaba. Suyunu da içecek. Bu büyük olmuş, girmedi. Havuçlar çok büyük olduğundan bu girmedi. Bunu bir daha böleyim şöyle. Heh. Hepsinden turşudan da koyuyorlar. Bu sadece tuzuna bulgur.
İkisi ne mi?
He. Bunun mayası bulgur.
Hmm.
Hı.
Bildir ki güzel olmuşmuş. Bir olmuşmuş 10 kilo patlağına da piştiler komada. Acı acısı yoğurdu. Acılısı yiyorlar bunların.
Acıyı da katan ya şimdi. Sorun yok. Adana'nın meşhuru bu.
Silvalarınki bayağı güzel olmuş. Dışarıdaydı da aldılar yarıncıya. Öteni oturmaya var demiş, patlak doldurmuş sıralamış balkona.
Bu 15-20 günde olur ya side. Soğuk yerde mi diyorlar, sıcak yerde mi?
Yo yo cicak da yar. Öyle olmasa balkona koymazlardı.
Yetermiş, yeter mi?
Yeter yeter.
Yeter mi?
Hı.
Öbür patlaktan getir.
Ey.
Öbür patlaktan getir.
Şura koyduydum alır gel.
Bunların şeyini 20 lira. Yo 25 lira. 45 aldım. 25 lira Nevşehir'de 20 liraya aldım. Yeter, 4 yeter ya. Böyle şimdi.
Daha mı kuracaksın yeter.
He.
Dördü yetermiş.
Ürünü evdeysin de gitsin.
Ben şey çekiyorum ama sen ver.
Açtın mı?
Tabakta kalsın.
E?
Tabakta kalsın onu da yesin diyeyim.
He. Tamam.
Bir çok oldu. Bari hepsi de oldu.
Hı. Tamam sen. Açabiliyor musun?
Açık.
Biliyor musun görüyor musun?
Kapalı olsa bilemem de.
He.
Sisi kapasız ya.
Şöyle.
Orada alın korgesinden karanlık oluyor.
Şöyle bulgurunu atıyorum arkadaşlar avucuna. Bir avuç bulgur attık. Şuna da şöyle atayım bir avuç. Hadi.
Tatlıymış ha.
He, atlamaymış.
Tatlı.
Şimdi bunu iki üç güne bir şöyle çektin, altın üstüne geçtin, iyi oluyor. Tamam. Bulgur tamam. Sıra geldi tuza. Lan pirinç getirmişsin lan.
He, tuz şey de lan.
Pirinç. Pirincmiş bu.
Poşetin içine bak hele orada.
Pirinç asar içine.
Yere bak yere.
Gider mi?
He oralara bak. Onu aldığın yere koy. Abin yanına otur da ben verim sana. Onu çekin.
Bu da anne dedik.
Bu da turşu tuzu arkadaşlar. Bu kaya tuzu. Şöyle bir avuç atıyor.
Otur yanına.
Bir avuç da tuz attı mı? Heh. Suyumuzu dökelim şöyle.
Ondan şeyle dökür da.
Neyine?
Şişmemizin şortumunu aç üstü orada doldur doldur kapatıver.
He, dolduruyor mu?
Ondan oynama yani.
Baba bunların.
Dur babam ben alacağım. Oraya koy oraya, ondan oynama bak. Benim dediğim gibi yap işte. Orayı hortumun ucunu yıka. Oradan getirip getirip götürme. Ha? Kaç yükselim.
Şöyle suyu aç sen geçti oraya.
Hızlı aç yükselim.
Aç bak.
Tamam. Yo yo öyle aksın.
Aç aç. Aç yüksel.
Ah, sen bunu yen.
Ben yemem, sen yeme.
Sen baba yen.
O da yemez. Siz yiyin.
Sen bunu yen.
Sen ye sen. Ömer.
Halasına verecek. Otur da ye otur. Otur da ye Ömer.
Ben bunu yedim.
Yedin mi?
He. Siz de yedin dedim. Bunu dedim.
Hı.
Abin yer oraya koy sen abin. Koy da kardeşin yesin koy.
Abi.
Ben yiyeceğim oğlum.
Koy yanına bak o yiyeceğimiş.
Abi onu ye ye.
Yer yer hey yer.
Ye ye ye.
Annem bunu.
Ne yiyorsun Ömer?
Bunu.
Havuç.
Hayır.
Havuç. Bak bu bir gün sonra nasıl bu kıpkırmızı olacak. <clears throat>
Baba sen bunu yan.
Ne la yedi?
Havuç yiyor.
Pişmaniye mi yiyorum? Ömer. Turşumuz hazır. Kapağını şöyle kapatayım. Bunun kapağını nerede Yüksel?
Hı?
Nerede?
İleğinin içinde.
Bunun kapağını görmüyor bunlar.
İşte yükselmiş daha büyük ileğinin içinde ha.
Bunda. Heh.
Ömer havuç şurada havuç yiyorum daha bir de.
Kapat onu da.
Baba.
Babam.
Şunu
Bir Yüksel onda. Onu da yürü.
Elimi yıkayalım.
Öte yana çek. Elini şunu batırmak için.
bana emre.
Ana kalkmıyor.
Kalkmasın Yüksel.
Olmaz bu renkli ya.
Hı.
Bir de benim evim.
Kaç Ömer, kaç Ömer.
Ayağın ıslanıyor Ömer, ayağın ayağın.
Bir de benim evim
Öğretmenim.
Ayaktan ıslanıyor, gel burada yıka gel gel.
Kaç Ömer, çek, yıkayacağım.
İleğinin içine koysun da yıka gel ileğinin içine suyu.
Allah'ım tatlı Allah'ım.
Gel Ömer'im gel Ömer'im gel. Bana bak bana bak.
Ömer ne yapıyorlar?
Ayakkabını giy ayakkabını giy ayakkabını giy.
Hı.
Boş dolap şey kapat.
ona. Ana bunu ona at.
Koy ya.
Onu buna at.
Bak oğlum biliyor ona tak diyor bunu diyor.
Ana bunu
Onları şu patlağın yanına getir koy Yüksel hura.
Şöyle oldu arkadaşlar.
Ana bunu ona kalan.
Dur Ömer'in. He dur. Dur annem.
Onu buna kalan diyorum.
Ha ona koy baban koysun dur da baban koysun.
Bulguru şöyle karıştırdım biliyor musun? Tuzu bulguru karıştır. Yüksel severler. Yüksel sen bunu seven. Giden sene kurumda gidin ya. Yüksel de sever bunu.
Baba Ömer'in kafasında turşu yap.
Şuraya koy.
Baba bunlara tuturadan.
Şu temiz yere koy Yüksel. He babam turşu kuracak. Hura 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 hura.
Evet.
Patlağın dibine getir lan. Hura ayağı altı hura getir. Ha. Turşucu turşuyu kurdu bir yesin. Hep yesin Yüksel. Yemi sonra patlak ne mi oldu herhalde.
Vallahi ben de yerim. Ne var?
Hep yiyin vallahi hep yiyin.
Yüksel dur.
Baba bundan bana yiyin.
Eleme döner Ömer. Kaç Ömer döner.
Sen
Evet arkadaşlar turşumuzu kurduk. Temizliği de yaptık.
Tamam.
Şuraya gel lan.
Düşersiniz.
Yani biz de hiç yapmadık, ne yaptık?
Ya ya.
Ne var yok ki zaten. Ne bat.
Evet.
Uçlarını attık şeye. Çöpe.
Abi
Bunun üstüne yıkayır içinde.
Şalgamlarımız kızarmaya başladı.
Ömer bunlar ne yaşıyor?
Onun suyu ışıttı mı?
Abi bunun benim. Abi.
O zaman görüşmek üzere.